Selamlar. Herkese hayırlı kandiller arkadaşlar. Artık üç aylara girmiş bulunuyoruz. Bugün de Regaib Kandili, herkesin gerek üç aylarını gerek Regaib Kandilini hayırlara vesile olması dileğiyle kutluyorum. Bu canlı yayınımda e, yine birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi canlı yayınlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. üç aylara girmiş bulunmaktayız. iki ay sonra da Mart ayında da Ramazan-ı Şerif inşallah. Biz Ramazan'da da yine canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Borsamız açık olduğu müddetçe her zaman biz e, borsamıza, canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. İyi günler. Herkesin Regaib Kandili kutlu olsun arkadaşlar. Dün Borsacı Dede'nin videosundan istinaden Teknosa'dan biraz bahsedelim. Teknosa aslında e, hani ben Teknosa'yı tavsiye eder misiniz? Takip amaçlı derseniz ben amaçlı derseniz ben daha başka hisseler varken Teknosa'yı birinci plana koymam. Onu öncelikle söyleyeyim. Daha birinci planda olacak nice hisseler var. Onlar varken hani Teknosa alınır mı? Orta vadede alınır ama hani birinci sıraya koyacağım hisselerden birisi değil. Mesela örnek veriyorum. Orta vadede, uzun vadede Teknosa alana kadar otuz yedilerden Tekfen alırım. Teknosa'ya bakanlar için e, Teknosa'nın yerine orta uzun vadede ben Tekfen'i alırım otuz yedilerden. Hedefte altmış beş yetmişler Tekfen'de. Çünkü temettü de verir. E, Nisan ayına doğru temettü de verir. Tekfen yılların güzel hissesidir, kazandıran hissesidir. O kadar bir hareketlilikler yapmadı, geriledi. otuz yedilere kadar geriledi ama orta uzun vadede ben Tekfen'in altmış beşlerin yetmişleri göreceği kanaatindeyim. Bu yüzden e, e, Tekfen'i takip ede alabilirsiniz değerli kardeşlerim. Herkese hayırlı kandiller, herkese kucak dolusu sevgiler. E, bugün akşam Regaib Kandili. Üç aylara girmiş bulunuyoruz. Yapacağımız yatsı namazına camiye gidip hep birlikte Regaib Kandilini geçirmek. Onun dışında üç aylara giriyoruz artık. Ağzımızda kötü sözleri bırakmak gerekir. Üç aylar, daha sonra da Ramazanlar. Ama biz borsamızı her zaman takip ediyoruz. Bizim e, takip ettiğimiz borsa her zaman açık olduğu müddetçe Ramazan, oruç her dönem bizler takip edeceğiz. Bu yüzden hisselere devam edeceğiz. Kazandıracak hisselere devam edeceğiz değerli kardeşlerim. E, borsa yükselmeye başlayacak. Kesinlikle buralarda durmaz. yedi bin dokuz yüz yedi bin sekiz yüzlerde buralarda borsa durmayacak. Hedefimiz ne dedik? dokuz binler, on binler dedik. Bu dönem içerisinde tabii ki hisseler veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. Hafta içi her sabah WhatsApp grubumuzda da hisseler veriyoruz. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Bu yüzden WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim açıklamalar kısmındaki her zamanki WhatsApp'tan iletişime BIST otuz hisseleri içerisinde alınabilecek hisselerden e, yani Teknosa'da var, Tekfen'de var, Alorka var. Bakın Alorka'sında bir ara bölümde yaşamış, iki yüzlere kadar yükselmişti. Şimdi iki yüz küsürlerde alınır mı? Az uzun, orta uzun vadede alınır. Tekfen orta uzun vadede alınır. Ee, hani Teknosa'yı alınır mı orta uzun vadede? Onlar da alınır. Çünkü zaten e, borsanın on bin on iki binlere geleceği dönem içerisinde. Şimdi borsacı dede sürekli hani dolar çarpı beş diyor. Bunun manası yani e, ülkemizde borsanın iki bin sekizde gördüğü zirve beş yüz dolarlar idi. Yani borsamız en yüksek zamanını beş yüz dolar olarak geçirdi. Bu da neydir? Doların e, yarısına tekabül eder. Bu yüzden her zaman mesela dolar otuzlardaysa on beşleri görecek diyor. Ama bu tabii ki borsanın tavan zamanı. E, ne zaman tavan yapar? beş yüz dolarlar ne zaman görür? Bunu e, kestirebilmek mümkün değil. En son iki bin sekizlerde görmüştü. Bir daha beş yüz dolarlar on binleri söylüyoruz. E, yani üç yüz dolarlar, dört yüz dolarlar e, bu civarlarda kesin ama beş yüz dolarlar ne zaman görür bunu kesin olarak söyleyemeyiz. Konuşuruz. Öncelikle e, hedefimiz e, on binler. Selamlar hocam demiş. Bin Holding'i sormuş. Yorumunuz nedir demiş. E, orta uzun vade beklenir. Bin Holding. Yani halka arz olmuş hisseler içerisinde aslında fazla bir e, yorum yapmak istemiyorum. Bazen spekülatif yükselişler oluyor. Bazen e, salmalar oluyor. Bu yüzden enerji hisseleri hakkında da enerji hisselerinde hareketlilikler olacak. Ben aslında enerji hisselerinde hareketliliği bekliyorum ama bazı YouTube kanallarında sürekli hisselerinde daha fazla bir hareketlilikler bekliyorum. Yaprak sütünüze, süt ürünlerindeki hareketliliği, zamları görüyorsunuz. E, süt ürünlerinde yine zamlar gelecek. Bunu da ben yaprak sütün e, Mayıs Haziran'a kadar, belki Haziran'da beş yüzleri görebileceği kanaatindeyim. Bakın yaprak hissesi Haziran'da, Mayıs Haziran'da beş yüzleri görebilir. Ona göre kendinizi ayarlayın. Yaprak süt almak isteyenler yavaş yavaş toplamaya başlasın. Tabii kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Yayın donuyor demiş arkadaşımız. E, yayının donması önemli değil. Hani sesim anlaşılır bir şekilde geliyor ise sıkıntı yok. Bu yüzden e, hani sesim anlaşılırsa görüntü zaten sadece resmim donsa yine yeterli. Sesim inşallah anlaşılıyordur. Ses nasıl arkadaşlar? Seste sıkıntı yoktur inşallah. Burvayı biz orta vadede verdik. Orta vadede derken iki üç aylık zaman içerisinde yüz ellileri görecek inşallah. Sıkıntı yok. Biz tavanda da e, rast gelebilirsiniz. Sesiniz kesiliyor demiş. O zaman canlı yayınımızı bitirelim arkadaşlar. Herhalde biraz nette sıkıntı olsa gerek. Görüntü donsa bile sesimi alamıyorsanız o biraz sıkıntı olur. WhatsApp grubuma beklerim. Açıklamalar kısmında WhatsApp numara mevcut. Beğenilere basmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Herkese tekrardan Regaib Kandilini kutlarım. Hayırlı kandiller. Cenab-ı Mevlam nice Regaib kandillerine Sağlık, sıhhatle, ağız tadıyla ulaştırsın inşallah arkadaşlar. Ben her gün sizlere canlı yayınlar yapmaktan memnunum. Sizlerin de bizi takip ettiğinizden memnuniyetinizi beğenilere basarak gösterebilirsiniz. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Seste biraz sıkıntı, görüntüde biraz sıkıntı varsa kusura bakmayın. Bu netteki sıkıntıdır. Ee, sürçülisan ettikse affola. Herkese hayırlı kandiller. Görüşmek üzere. Beğenilere basmayı, kanalımıza abone olmayı, WhatsApp grubumuza gelmek isteyenler de açıklamalar kısmından WhatsApp'tan yazıp iletişime geçmeyi unutmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.